Efendim haftanın ortasında ilk kayınvalidemi davet ediyorum efendim. Filiz Hanım geliyor. Filiz Hanım bugün çok kararlı gördüm sizi. Aa, full konsantre konuşmak da yok.
Çok güzelsiniz.
Ay teşekkür ederim. Bu senin güzelliğin. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. E, Demet Hanımcığım e, güzeldi ama tadı tuzu yerinde.
Hı.
E, güzel fakat eti pişmemiş fazla. Çatır çatır ediyor. Patatesi pişmiş, sebzesi de pişmiş ama tabii ki şimdi hani bir tabakta e, sınırlı kalmak istemiyorum. Hepsine bakacağım. Ona göre değerlendireceğim.
Peki.
Ve en lezzetlisine vereceğim. Bunun biberleri e, birinci tabağa göre çok iri doğranmış.
Hmm.
Eti de tam pişmemiş. E, patatesleri de biraz çiğ.
Çiğ. Peki üçüncü tabağa geçiyoruz o zaman.
E, Demet Hanımcığım bu hepsinden daha iyi pişmiş. Patatesleri de cips gibi. Yani daha bir güveç tadı aldım ben bundan. Bunu da bir patateslerinden başlayayım. Böyle uzun uzun sanki benim böyle evde kızarttığım gibi olmuş ama.
Hmm.
Hı hı. Ben de böyle kızarttım.
Yaren de öyle mi yapar?
Evet, Yaren zaten her şeyini benden alır. El lezzetimi ona verdim ben Demet Hanımcığım.
Hmm.
Lokum gibi pişmiş vallahi. Şimdi şöyle söyleyeceğim Demet Hanımcığım. Yani ister kızlarımız şimdi emek verdi. Tamam. Yani ister bana kızsınlar, ister şey yapmasınlar. Gerçekten e, damak tadıma uyan tabak, dördüncü tabak. Üçü de beğendim ama e, dört kadar beğenmedim. Vallahi ben dördüncü tabağı çok beğendim. Yani bunu Yaren yaptı mı yapmadı mı bilemiyorum ama çok lezzetli.
Hı. Puanlamaya geçersek.
Demet Hanım, bu birinci tabakla ikinci tabak hiç pişmemiş.
Hı.
Bir, bir.
Oo, bir, bir. Dörde.
Dörde beş veriyorum. Buna da dört vereyim ya. Bunun da patatesli cips gibi olmuş.
Peki. Birinci tabaktan başlayalım o zaman.
Birinci tabak bir puan. Açtık. Hazal. Bir puan. Üç numaralı tabakta dört puan yatıyor. Bakalım. Açtık. Aslıhan. Dört puan.
Beş diye anlaşmıştık ama dörtte kabulüm hadi.
Ah, ah. Hadi bismillah bakalım.
Vallahi bu çok lezzetliydi. O kadar güzel, lokum gibiydi.
O kadar güzeldi ki beş, beş puanı bastı.
O kadar güzeldi.
Bakalım beş puan kime gidiyor? Beş puanı alan gelin. Alalım bakalım Yaren.
İşte bu. Benim kızım yapar.
Gel gel aşkım şunu da aç. Yekta.
Verin coşkuyu.
Oh! Yine lezzet kazandı diyeyim bari ben de ne diyeyim.
Vallahi lokum lokum.
Güzel pişirdim.
Filiz teyze neden bana bir verdin?
Sana nedenini söyleyeyim, zaten puanlamada da duymuşsunuzdur. Birinci ve ikinci tabak hiç pişmemiş.
Evet. Ama dana eti ve biz burada dakikayla yarışıyoruz.
Ama nasıl bunlar pişirmiş? Lokum gibiydi Yaren'inki.
Ama sadece etlere değil, oradaki patateslere de dikkat edecektiniz.
Bildiğin lokum lokum. Ben patatese dikkat ettim ha.
Üstündeki hamurun kızarmasına kadar.
Bir dakika bak, patatese sakın dikkat etmedi deme.
Evet. Evet.
Bak göstereyim kızım.
Evet, gel gösterelim.
Gel. Bak şimdi. Bak bunlar cips gibi olmuş bak.
Evet.
Bu zaten bak sert. Bu pişmemiş.
Hı.
Bu da aynı şekilde.
Üstündeki hamurların kızarıklığına baktınız mı peki?
Çiğ çiğ kalmış hamur.
Hamuru kızarıklığına baktım. üç ile dört kağıt gibiydi. Bunları zaten şunu zor açtım.
Bir
Bu
Neresi kağıt
şey
da.
gibi? Şuna bir
söyleyeceğim anne.
Bu ne Allah aşkına? Bir dakika.
baksanıza.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Bu ne? Aradaki farka bakar mısınız?
Kızlar bir şey söyleyeceğim.
Bakın.
Bunun neresi kirbit patates?
Ha?
Bakar mısınız?
Oo, Yalnız o benim tabağım değil.
O ne? Bir saniye.
Ha.
Tamam bir saniye. Bakın kirbit patates budur.
Yağları çıkmış hep sulu sulu. Sen nasıl yorumlama yapıyorsun?
Bir dakika Hazal.
Sulu yemek değil bu.
Neresi sulu? Neresi sulu?
Sulu yemektir. Peki dört verdiğin tabağa baksana su kaynıyor.
Neresi sulu? Ama lezzeti var.
İçten bu suyla doyarsın sen, doyarsın. Sulu tabağa gidip dört verdin sen.
Kızım ben lezzete bakıyorum.
En diri tabağa beş verdin.
Ben bunlara baktığımda çatır çutur.
Ama hepsine dikkat edeceksin. Bu puanlamada hepsi önemli.
Hayır, hayır, hayır.
Kabul etmiyorum. Siz haksız puanlama yapıyorsunuz.
Hayır, ben hiç haksız puan yapmıyorum.
O kadar ince düşünüyorsunuz ki
Senin annen gibi yapıyor.
Ben ne dedim?
acaba şunu ne yapar, şunu ne yapar deyip.
Hayır. Hazal bir susar mısın? Bir dinle beni.
Evet.
Ben birinci, ikinci tabağa ne dedim?
Ne dediniz?
Çatır çatır ediyor dedim. Etler hiç pişmemiş dedim.
Hı?
Sebzeleri dedim iri doğranmış, lezzeti yok dedim.
İri değil.
Anladın mı?
Bize söylenilen gibi doğradık.
Patatesi pişmemiş dedim.
Şu an baksana etler de aynı boyuda.
Hamurunu, hamurunu bile açarken zorlandım.
Onu savunmuyorum ben.
Beğendi verdi, iyi oldu.
Neyse siz haksız puanlama yapıyorsunuz.
Hayır.
Gelinizi bulmadan önce diyorsun ya ben karıştırdım.
Hayatım gelini buldu bitti.
Ya sen de bir susar mısın? Haksız puanlama, haksız puanlama.
Haksız puanlama.
Ben damak tadıma bakarım.
Sebzesi de güzeldi, eti de güzel pişmişti. Lokum gibiydi.
Hazal niye bu kadar zoruna gitti? Gelinini
Bulamadığın zaman,
Lokum gibiydi.
buldu bitti.
bulamadığın zaman niye diyorsun?
Gelinini buldu.
Hiç kusura bakma.
Karıştırdım falan. Kabul etmiyorum ben.
Hayatım.
Hiçbir şekilde kabul etmiyorum.
Gelinini buldu bitti olay bu kadar.
Kabul
Yeni
Filiz teyze
etmiyorum.
buldu.
benim tabağıma neden bir verdin?
Yavrum zaten seninki gerçekten baştan offside.
Ofsa. Her zamanki gibi.
Nedenmiş?
Offside.
Neden?
Yani neden? Et bir kere çatır çatır etti. Bir saat yutamadım, onun için öbürkülerine geç başladım. Bu bir. İkincisi hamurunu açarken hamur kalın. Üçüncüsü patatesin yani böyle yağlı ve pişmemiş. Ondan sonra sebzelerin sadece pişmiş dedim.
Anneciğim bir şey söyleyeyim mi?
Onun sebzeleri de pişmemiş.
Zaten patatesleri baş parmağım kalınlığında doğradı bu bir.
O kadar kalın değil. Ne kadar, nasıl o kadar kalın?
İkincisi, ikincisi hayatım hamurunu o kadar kalın yaptın ki tutmadı. Çiğ kaldı hamurun.
Bak ee, Yekta'cığım.
İyi bak tabağına.
Filiz teyze patatesim çok da kalın değil.
Yekta'cığım. Yekta'cığım bir saniye.
Kibrit patates yapıyoruz burada. Parmak patates değil.
Bir şey söyleyeceğim. Patates cipsi budur.
Parmak patates yapmıyoruz.
Sizinkiler patates haşlama olmuş canım. Haşlama.
Azıcık kızarması gerekiyor.
Gayet de güzel görünüyor tabağın.
Ne dedi şefimiz? Altın sarısı kıvamına gelecek. Çok kararmayacak dedi.
Benimkiler de altın sarısı.
Ve seninkiler parmak patates olmuş. Kibrit olmamış hayatım.
Bir şey
Arasında
Kabul et.
söyleyeyim mi?
çok fark yok Yaren'cim.
Bugün de yapamadın. Bugün de yapamadın.
Hayır, kendim de görüyorum tabağını.
Bugün de yapamadın. Otur bebeğim. Buradan gideceksin sen cuma günü.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Filiz teyze, daha bugün yanıma gelip benimle anlaşma yapmadın mı sen?
Gitmeyeceğim.
Evet.
Hani beş puanım nerede?
Ne
Aslancığım.
Sen bir dakika ya, bir dakika
anlaşması ya? Burada yemek yapıyoruz. Anlaşma olamaz.
Böyle anlaşma yapılmaz.
yaptık, ne oldu? Artık niye
Gelinimi buldum. O lezzetliydi.
Kesinlikle bu
olmasın?
Demek yapamadım.
haklı değil.
Yaparız da yaparız da.
Aslancığım. Demek ki Aslancığım ben sana dört verdiğime sen öp başına koy.
Sen dört verdin bana. O zaman
Ya sana... Hayır bir şey söyleyeceğim.
dinleyeyim.
Ben bugün bir, bir, bir yapabilirdim.
Keşke yapsaydın.
Yapmadım.
Keşke yapsaydın.
Keşke yapsaydım.
Bitti mi? E o zaman
Ne?
Neden yapmadın peki?
benden...
Olmamış dediğin taban niye dört veriyorsun? Hakkımıza giriyorsun burada sen?
Anlaşma yaptılar çünkü.
Ama hayır sen bir dakika.
Anlaşmana uyuyorsun. Biz kabul etmiyoruz bunu. Yönetmenim kabul etmiyoruz bunu. Bir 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 verebilirdin diyor
Hazar!
Böyle gelinler
Hayır, siz
ve şu an
işte üstüne.
anlaşma yaptınız.
dört verdin diyor.
Hazar sana bir şey söyleyeceğim. Bak o ince sesine beni bastıracağını zannediyorsun, yanılıyorsun.
Bastırmıyorum, hakkımı savunuyorum.
Sana bir şey söyleyeceğim. Önce bir dinlemesini öğren. Ben ne dedim burada? Ee, e, üçüncü tabakta iyi ama dedim. Benim damak tadıma uymadı dedim.
Dördü daha
Dördü
Demedin, öyle bir şey
yememişti.
geldim demek tadıma uydu dedim ama ama Aslı'nın tabağı biraz siz, sizinkinden daha lezzetli geldi.
demedi. Demedi.
Bak.
Hakkını yiyemezdim.
Üçü annem üçü yedi ama daha dördü.
Hakkını yiyemeyeceğiniz için mi Filiz teyzeciğim yoksa?
Bir saniye ben konuşuyorum. Yekta bir saniye. Üçü yedi beğendi. Beğenmedi demiyorum.
Ha?
Ama dördü daha yememişti.
Ah şükür.
Dördü yedi daha çok beğendi hayatım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam, ona bir şey demedim zaten.
Ne dedim?
Şu an
Anlatmaya çalışıyorum.
Ne dedim?
beğenmedim deme sakın. Sakın beğenmedim deme.
Ne dedim? Bir ile iki olmamış. Baştan offside. Üç biraz daha iyi. Dört lokum gibi. Bitti ya. Neyin tartışması bu?
Offside ne ya? Biz burada futbol mu oynuyoruz?
Offside.
Offside ne demek? Ne demek?
Offside, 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 offside.
Bilmiyorsun, anlamını bile bilmiyorsun o kelimenin sen.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.